Aslında siz kazların hayatı oldukça sakinmiş.
Gerçekten mi?
Evet.
Oh.
Esma ismini yaptım gel.
Oo.
Harika.
Yapamadım.
<laughs>
Yüzden bak.
Bakın nasıl da uçuyor.
Amaçlı yapmış olabilir.
Evet.
Boya yazmıyor bu arada.
Ha?
Yok. Dedenin
Arkadaşınız Smir geldi.
O, ado, ado. Ado, ado.
Kaçın, tilki geliyor.
Çabuk olun, herkes havalansın.
O,
Aşağıda kimse kalmasın.
Do.
Nils, biz de gidelim. Nils.
Ne?
Şuraya bakın, beni kimler bekliyormuş.
Bu yaptığını ödeyeceksin Smir.
Gerçekten öyle Çınar.
Hayır.
Benim ismim Edo.
Yine olmadı.
İşte ağlı diyor.
Elim yoruldu lan.
Sessiz sakin bir hayat mı demiştin sen?
Bıktım artık. Kötü tilki. Son anda kurtuldum. Bu tilki bizi hiç rahat bırakmayacak mı? Çocuklar, gölün diğer kıyısına iniyoruz.
Bu yaptığını ödeyeceksin Smir. Ha?
Merhaba.
Hey! Şuraya bak, Smir kendine bir sığınak buldu. Ama oradan kolay kolay çıkamayacak.
Umarım çıkmaz. Bırak işte kalsın.
Hayır. O tilkiye iyi bir ders verme zamanı geldi. Martin, iniyoruz.
Ne dedin? Sen iyi misin? Çok sakin geçmese de sadece bir tanecik hayatımız var.
Bu harika bir fırsat Martin. Nerede saklandığını biliyoruz.
Yarım saat geliyorum o zaman. Ondan sonra gidiyoruz, tamam mı?
İn çabuk. Hemen.
Hiç uğraşma.
Yarım saatçik O zamana kadar biz fındık birisi yiyor.
Beni o sığınağa indiremeyeceksin. Asla.
Pekala. Şimdi içeriye bir bakalım.
Altın kazanmadım hiç.
Benim burada ne işim var?
Hiç altın kazanmadım.
Fındık yemiyor kimse.
En sona kadar yaptım. Oha.
Martin, söylesene sen de yani bu kokuyu alıyor musun acaba? Çiçeklerden geliyormuş. Ah, çok kötü. Şu kokuya bak.
Çok tersime geliyor.
Sana söyledim, burada güzel hiçbir şey yok Nils.
Ta şeyde ya.
Nils.
Endişe edecek bir şey yok Martin.
Evet, Smir'le karşılaşmak dışında. Ah, gitme.
Smir uyumuş.